Aa Ece ne oldu? Neden bu kadar mutlusun? Hiç kanka sana gösterdiğim çocuk var ya. Evet, ne olmuş? Bir şey olduğu yok. O bana yazdı. Uf, kanka ne boş işlerle uğraşıyorsun ya. E yani ne olmuş sana yazıp? Kanka işte. Of Allah aşkına bir git ya. Gıcık şey ya. Niye benimle uğraşıyorsun ki? Kıskanıyorsun hep o yüzden. Ay sen önce git o şeye bak ya. Beğendiğin tipe bak. Aynı senin gibi tipsiz. Neyse kendimi bozmayacağım. Of ne oldu ya, sana bir haller olmuş. Sinirim bozulmuş senin be. Üf, ay kusura bakma ya, sana da biraz sert çıkıştım. Benim için sorun değil. Biz sonuçta yakın arkadaşız. Olur aramızda öyle şeyler. Ben de özür dilerim. Sorun değil tatlım, asıl ben özür dilerim. Sorun değil dedim ya. Neyse sana bir haller olmuş, söyle bakalım. Tebrik ederim önce. Teşekkür ederim tatlım. Yani sevdiğin çocuk sana yazdığı için <laughs> tebrik ederim. Neyse. O asıl olay da şu ki kanka ailem yani annemle babam pek iyi anlaşamıyor. Ya gerçekten mi? Senin adına çok üzüldüm. Neyse şu telefonu bırakayım da geliyorum. Tamam ben kantine gideceğim. Gelmek ister misin? Tamam dedim ya. Telefonu bırakayım geliyorum. Şöyle çantamı koyayım. Gel hadi gidelim kanka. Tamam kanka dur geliyorum. Hadi gel gidelim. Kantin burada değil mi? Kantine giderler. Kanka neden dışarıda dur- duruyorsun? Gelsene yanıma. Kanka ben tuvalete gidip geliyorum. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Gelirim biraz sonra. Tamam kanka. Uf, neyse o tuvalete gidecekmiş. Ben şuradan bir şeyler alayım da masaya geçeyim. Of ya Elif'e çok üzüldüm. Gerçekten. Çatallı bir şey almam da. Ay şu çok güzel. Bunun kirazlısını içmiştim. Şunu da bir deneyelim bakalım.
Kirazlısını içmiştim daha önce. Bir de yaban mersinisine bakalım. Sonra burada bir cips var. Sana iki tane cips seçeneğim varmış. İkisini de alalım. Diğerini de bir sonraki teneffüs yeriz yani. Sen çikolata alayım. Ay bir şey söyleyeceğim. Kankama da alayım ben ya. Kankama aldırtmam. Farklı şeyler alalım da yarıya yarıya bölüşürüz sonra. Meyve almayacağım ya. Meyve zaten kullanmayız. Hangi masaya geçsek ya? İkili masa yok galiba. Ben şuraya oturayım en iyisi. Ay. Ben şuraya oturayım en iyisi. Oy. Şöyle şuraya koyalım. Biz kankamı bekleyelim. Aa kanka ne haber? Ay iyi, sen ne, senden ne haber? Ben de iyiyim ya. Ay gel oturalım gel. Tamam. Şöyle geçeyim. Ee, ne haber, ne yapıyorsun? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Uzun zamandır dediğin de üç gün oldu. Yani bir kankanın üç gün kankasıyla görüşememesi bence uzun. Ama sence uzun mu bilemem. Öf neyse. Sana bir şey söyleyeceğim ya. Söyle kanka. Kanka şuradaki kızı tanıyor musun ya? Hmm. Birkaç kere kütüphanede karşılaşmıştık. İyi kıza benziyor. Sohbet falan etmiştik. Hemen arkadaş olmuştu benimle. Yani şu an yakınsınız değil mi? Evet evet yakınız yani. Niye sordun ki hem sen? Beğendim de kızı. Hmm. Biraz önce yanından geçerken birisinin ona yazdığını duydum yani sevgilisi var büyük ihtimalle. O yüzden e, bence yapma ve beni de karıştırma bu işe. Yani sonuçta doğru düzgün bir arkadaşım var. Nasıl yani ben doğru düzgün arkadaşlarımdan değil miyim? Bunu mu demeye çalışıyorsun? Yani çok doğru düzgün olduğunu söylenmez ama ne anlamak istiyorsan onu anla. Neyse ben gidiyorum. Ayrıca bence o kızla uğraşma. Sana mı soracağım be? Bana soracaksın. Neyse görüşürüz. Görüşürüz.
Selam. Selam. Ne oldu? Kimi bekliyorsun? Ee, arkadaşımı bekliyorum. İstersen o gelene kadar oturabilirsin. Hmm, tamam olur. Ee, şey, sana bir şey söyleyecektim. Şöyle biraz daha yaklaşayım da. Tabii söyle. Ne oldu çok merak ettim. Şu oldu. Şu masada gördüğün çocuk var ya. Evet. Senden etkilenmiş. Hmm, ee, az önce konuştunuz da eğer arkadaşınsa benim sevgilim var. Ve ayrıca geçen iki tane çocuğu yaraladığını duydum. O nasıl okuldan at- atılmadı ya? Bilmiyorum, yırtmış bir şekilde. Zengin sonuçta. Yani bu okula gelen herkes zengin de. Evet haklısın. Para tüm kapıların kilidini açıyor sonuçta. Maalesef öyle. Yani bence o çocukla bir ilişki kurmanı tavsiye etmem. Çünkü biraz şey bir çocuk. Hmm, aile sıkıntıları falan var. Kötü bir çocuk yani. Hmm, teşekkür ederim. Neyse görüşürüz. Ben arkadaşımı bekleyeyim. Görüşürüz. Birinci bölüm sonu. Birinci bölüm sonu.